Şimdi buna dokununca yürümeyi mi öğreneceğim? Ya bir git işine sahip ya. Öyle olur mu şey? Oha! İki ayak üstündeyim. Yürüyorum. Açılın yoldan. Reisiniz geliyor. <laughs> Aşırı havalıyım lan bugün. Şşt, neredesiniz? Nasılım ama? Yakıyorum değil mi? Ateş ediyorum ateş. Ya saat daha erken değil mi sahip? Ne? Yemek mi dedin? Ha, hani nerede? Nerede? Çok mu çok? Ya hadi sene. Hadi be. İşim gücüm var kardeşim. 2 saat seni mi bekleyeceğim ben? Aptal makina. Ver şu kağıdı artık. Kıtı kıtı pense elmamı yerse arkadaşım Tekir. Ay! Çek o elini. Şebek seni. Su sıkan ellerin dert görmesin kardeş. Sahip, sahip. Bak ne yazıyorum. Acıktım. Acıktım, acıktım. Gel buraya gel. Ne tatlı şeysin sen hele. Adın ne bakayım? Arkadaşın mı bu da? Ne güzel, ne güzel. Hava sıcak tabii. Yüzüyorsun sen de. Gel bize geçelim istersen ha. Klima falan her şey var yani. Oh, için anam için. Keyifsizin. Gariban Tekir kimin umrunda? Lan! Zıkkım içine mi? Lan bu ne böyle? Ya sahip azıcık rahat bıraksana. Midem kötü midem. Oldu mu? Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.